Yere, yeri ben dört milyara verdim kendine. Buraya e, şey yapamadı, makine yapmış, makinelerim sığmaz, şudur budur, çekti gitti, gitti kadını kandırdı, şöyle diyorlar bana, ulan burada sana kaçayım altına gözüm var diyen olmadı. Hatta fırıncıya diyorum ki bak, gördüğüm yerde de, ya Mustafa'ya sefil etme, Mustafa'ya bak, aha adam, Mustafa'ya sefil etme diyorum. Ha adam burada diyorum, ayıp olur diyorum.
Vallahi aranızda anlaşmanız lazım.
Ha.
Yani bilmiyorum ben
Yok ben gitmeye gideceğim de.
Gelsin diyorum ayrıca. Bak demirin parası neyse yapmış. İsterse götürsün satsın. İsterse parasını vereyim. Ben hakkı hukuka kalmasın bende. Vereyim ha, komutanım siz de meydandasınız.
Ya ben bilmem, anlaşıyorsunuz mu anlaşamıyorsanız
Vallahi şimdi şöyle
Anlaş,
şikayetçi mi oluyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
adam
anlaşmıyorsanız şikayetçi olun birbirinizden.
Heh.
Ne biz uğraşak ne siz kendiniz uğraşın birbirinizle.
he,
Ben kimseden şikayetçi olmuyorum. Sadece savcıya dedim yani bir bakın hele neyin nesi.
Neyin, ne, neyine bakacaklar anlamadım.
Ya sen geldin burada şunun kaydını aldın gittin tamam. Ben de yalan söylüyorum, bu da yalan söylüyor. Olay yarın olay inceleme ekibi geldiğinde buraya bir baksın yani.
Ben burada jandarma vardı, itfaiyeciler vardı.
Abi demek ki itfaiye
Kim neye yalan söylüyor?
Ya orada
gelmiş bakmış
He.
bak şimdi.
Orayı yalan tanımış etrafı.
açmış su tutmuş oraya.
He?
Bak şimdi gördüğümüz kadarıyla orada sigaralar var. Doğru mu?
Evet.
Heh.
Tamam. Doğru, doğru.
Orada heh.
Ha.
Gördüğümüz kadarıyla ondan yandığını görüyoruz yani.
Yok bak ben burada burada oturuyorum, Kur'an dinliyorum, tamam mı?
Heh.
Burada oturuyorum, Kur'an içiyorum, izmariti buraya katıyorum, sonra süpürgeyle topluyorum.
He.
Şu poşete dolduruyorum, götürüp atıyorum. Kül tablam yok. Burada Kur'an-ı Kerim dinliyorum. Buranın havası biraz serin diye.
Anladım.
Ses topuyla.
Heh.
Ben normalde burada geldim. Burada kalıyorum yani. Normalde kendi yerim kalıyorum yani. Kendi yerim ya.
Şimdi eee Mustafa, bu adam bir sezonluk
Sen duydun mu? Biz karakolun önünde ne dediler? Abi dedi ön tarafta küçük bir kağıt, birazcık duman var. Gelmenize gerek yok.
Bu adam bak, bu adam sezonluk gezinti.
Yani bu gövde